Aldım buraya getirdim. Tamam mı? Dedim ki bana tecrübelerini anlat. Şimdi şurada bir cümle geçiyor bak. Besin tamamlayıcı. Gördün mü?
Evet hocam.
Bunlar besin tamamlayıcı değil, hayat tamamlayıcı. Bunu bir kere bilmek gerekiyor. Zaten besin herkes alıyor. Şimdi Arctic Sea'nin e, müthiş mucizelerini sana anlatacağım. Tamam mı?
Peki ben dinliyorum hocam.
Şimdi bu bir balık yağı olmaktan daha çok geçen hasta şey diyor. Hocam bana balık eti yazmışsınız diyor. <laughs> Bu da kayıtlarda kalsın. <laughs> Balık eti. Dedim o balık eti değil, balık yağı dedim. Şimdi e, tabii bu balık yağının elde edildiği yer de önemli. Mesela Arctic Sea, okyanus ve e, kayalık şey deniz bu buzdağının olduğu yerlerdeki balıkların kalitesi daha farklı. Bu Ege'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de olanların ya da daha böyle insanların yaşadığı çok yerde yaşadığı balıkların kalitesi daha değişiktir. Bir kere bu isminden gitmek gerekiyor. Bu bir. Şimdi omega üç dendiği zaman benim aklıma şu geliyor. Tamam, tüm damarları açar. Tüm damarları. Nerede bu damar var? Kalpte var mı? Var. Beyinde var. Bacakta var. Dolayısıyla kolda var. Yani bizim yaşadığımız, bizim yaşamımızı sağlayan her şey eşittir damar. Hani derler ya, damarları uç uca korsan dünyanın etrafında yedi kez dolanır. O kadar ince damarlarımız var ki işte bizim hastalıklı, bizi hastalıklı yapan damarlar o ince damarlar. Mesela kulakta çınlama, değil mi? Görme bulanıklığı. Bunlar böyle mikro damarlardır. Bir ağacın böyle dalını düşün, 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 düşünün ve köklerini düşünün. Köklerin daha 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 incelerini düşünün. O şekilde damarlar. Yani büyük dalları zaten geçtim. Büyük dallar gözüküyor işte bakın şurada.
Evet.
Bunlar, bunlar benim için damar değil. O mikro damarlar dediğimiz şeyler önemli. İşte kulakta çınlama, görme bulanıklığı, böbreklerin süzme fonksiyonu bozulması, bacaklarda ödemin oluşması, e, beynin beslenmemesi, beyin nöronlarının az aktif, aktive olması, daha çok onların az çalışması gibi bütün damarlarla ilgili her türlü hastalıkta sen omega'nı verirsin. Peki ne yapıyor bu? Bu şunu yapıyor. Damarların içerisindeki bir suyu düşünün. Böyle bir hortumu düşünün. Onun içinde sıvı var. Bu sıvının akışkanlığı hepimiz için çok önemli. Bu sıvı akışkanlığı, damarların bir yapısı var. Endotelyum diyorlar. Bu endotel yapısının e, içerisinde hücreler var. Bu hücrelere ne kadar temiz kan, ne kadar kaliteli kan giderse o kadar mükemmel olur. Yani şeyi düşünün, kötü, kötü bir yer var, çöplüklü bir yer var. O kadar, ne kadar yıkanırsa, orası ne kadar temizlenirse o kadar pak kalır ve orası da daha sıhhatli bir yer olur. Dolayısıyla omega üçü düşündüğünüzde damar, damarı düşündüğünüzde kan, kanı düşündüğünüzde hayatı düşünmek zorundasınız. Dolayısıyla bu ne oldu? Besin tamamlayıcı olmadı, hayat tamamlayıcı oldu.
Harika.
Güvenle her yaş grubuna verebiliyorsunuz. Güvenle ama her yaş grubuna. Dozunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bana sorabilirsiniz. Aynur'un derin bilgilerinden faydalanabilirsiniz. Çünkü artık o benim kadar biliyor. Belki de benden iyi biliyor.
Reklamını da yapalım.
Evet, yok.
Teşekkür ederim hocam.
Aynen öyle.
Reklam geçelim.
Ee, Arctic, Arctic Sea'yi e, şimdi hani doktorlara tavsiye ederken, hastalara tavsiye ederken şunu bilmeniz gerekiyor.
Reklamı da yapalım.
Bir kan sulandırıcı gibi, ancak kan sulandırıcıdan çok daha güvenli, çok daha etkili ve ömür boyu kullanabilecek bir, bir ürün olduğunu bilmeniz gerekiyor. Eğer hastalar kan sulandırıcıyla birlikte bunu alırlarsa sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Aspirinden çok daha güçlü ama Coumadin diye bir ilaç var ve yeni çıkan bir ilaç daha var. Adı da Xarelto diye. Coumadin ve Xarelto diye adlı ilaçlarla alınmaz. Neden? Zaten kan sulandırıyor. O da çok güçlü kan sulandırıyor. İki kan sulandırıcıyı büyük, yani güçlü kan sulandırıcı verdiğiniz zaman en küçük bir travmada hasta beyin kanaması yaşayabilir, göz içi kanaması yaşayabilir, diş eti kanaması yaşayabilir, idrardan kan gelebilir. O yüzden e, bir, herhangi bir ürünü bir kişilere başladığımız zaman kullandığı ilacı sormak zorundayız. Bunun dışında güvenle her yaş grubuna, gebe olmuş, olmamış, kalmış, kalmamış her yaş grubuna verebilirsiniz. Edindiğimiz üç dört tane büyük tecrübe var. Birincisi beyne giden kan damarlarının açılması.
Ne kadar sürede açılıyor hocam?
İki,
Bu kişiye göre değişiyor mu?
dört hafta.
Dört hafta.
Kesin bir ayda yüzde yüz sonuç alıyor. Mesela bugün hasta gelmişti. Kan akımı yüz seksen mililitre bölü dakikaydı. Bir ay kullandı geldi iki yüz mililitre dakika çıkmıştı.
Harika bir sonuç.
Kesinlikle. Bu kesin, kesin var. Ve bunu yapabilen de başka ürün yok. Dünyada ilaç yok daha doğrusu. Aspirin kullanıyorlar olmuyor, Plavix kullanıyorlar olmuyor, Coumadin kullanıyorlar olmuyor, olmuyor, olmuyor. Dolayısıyla ben de bunları hayretle müşahede ediyorum ve tavsiye etmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben, ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık. Teşekkürler.
Hoşça kalın.